Arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Mega Fruit Trade yapacağız. Gördüğünüz gibi 1 2 3 4 5 Roxy 1 2 3 4 5 şin evine geldik. Bu bir YouTuber, hemen içeri giren arkadaşlar. Bu bir milyoner mansion. Roxy'nin gizli bölgesinde gezeceğiz arkadaşlar. İfşalayacağız orayı. O yüzden like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar, karlar eridi. Karlar cidden eridi. Gördüğünüz gibi 54 tane chat var. İşte burası. Hep bazılarınız Roxy izliyor, farkındayım. Hep Roxy'nin videolarında gördüğünüz ev girişi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaymış. Burada kimse yok ki. Acaba herkes gizli bir yerde mi? Görün, gizli yeri de ifşalayacağız. Bunu çalıştırabiliyor muyuz? Disco disco diyecektim. Keşke çalışsaydı. Bu arada yeni pet eşyaları geldi. Christmas eşyaları geldi. Bazılarınız görmemiş olabilirsiniz. Şato var burada. Şatoya girin. Daha üstü var mı bunun? He, fly pet'le çıkmamız gerekiyor büyük ihtimalle. Şatonun daha üstü varsa orayı ifşalayacağım arkadaşlar. Yani oha! Şatoyu bırakın, kale var arkadaşlar. Ne diyor? Welcome. Buraya da böyle bir şeyler koymuş, taht koymuş. Burada da böyle bir taht var. Bu aslında yatak değil, taht arkadaşlar. Biraz Roxy'nin evini gezme videosu oldu bu ama. Buraya böyle garip bir işaret yapmaya çalışmış. Neyse, biz Roxy'mizi bulalım arkadaşlar önce bir. Şimdi bak, yavaş yavaş gelecek, tüm server toplanacak buraya. Ben de korktum içeri giriş yok mu diye. Merhaba arkadaşlar. Bu mu? Roxy mi bu? Yok, bu Arisha. Ya nerede Roxy? Dur. Şuna bir teklif yapalım, ne verecek acaba? Direkt reddet, kapattı arkadaşlar. No potion mı? Aha, Roxy. Merhaba Roxy'cim, nasılsın kanka? Mega aslana bindin ama. Atacağız sana trade. Durun arkadaşlar. Aha, Roxy. Mega Fruity'ye ne verirsin Roxy? Dur, aha, Mega Shadow. Zaten reddetti. Arkadaşlar, Mega Shadow'a ne verelim? I'm Etienne, bu da Roxy'nin popüler arkadaşlarından biri.
Bu arkadaşlar sakin çocuklar çıktı ya. Bunlar. Verirse hayırlı olsun. Aman. Mega Oval'ı aynı teklifle alalım mı? Alalım bence. Nereye gitti o? Amerika'ya gitti. Aha burada. Bu Mega Oval büyük ihtimalle. Çima'nın. Evet işte Çima'nın o Mega Oval. Bak Çima'nın adı da. Mega Shadow var. Mega Shadow adı trade atalım. Pardon, Frost'muş. Bu arkadaşa biraz laf ediyorduk arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz Doktori. Geçenki videoları izlediyseniz Doktori'nin kim olduğunu ve bize Mega Frost'u vermediğini görmüşsünüzdür arkadaşlar. Mega Frost'u vermemişti bu doktor mudur nedir? Ya bir dur kanka ya. Aa Karim adam petlerine adam kendini Karim Mega Pets diyor. Bu arkadaş. Bu arada bayağı bir petimiz var arkadaşlar. En alttayken en yukarı gelmek çok zor cidden. Dur, scam olabilir mi? Bu ne be? Al. Bunu veririm buna. <laughs> Dalga geçtim zaten. Ya Roxy nerede? Mega Yarasa mı o? Aa, Roxy Mega Yarasa'ya binmiş. Bu Roxy mi? Yo. Duha. Roxy bu havasından mı çıktı? Yok, Roxy değil o. Roxy, Moxie, Roxy, Moxie, Roxy, Moxie, Moxie, Mos, Moxie, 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 Moxie. Roxy, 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 Roxy. Ya kanka bu ne? Ne oldu hocam? Gideceğim. Git. Git. Megafros'u çalındı sandım bir anda arkadaşlar. Ben de diyorum gitti bu diyorum. Meğerse trade'e koydum da envanterden kaybolmuş. Arkadaşlar az önceki noob server zengin oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir anda korktum Megafros'u gitti diye. You are Mega Shadow. You. Right diyelim artık.
Aha. Onu almaya çalışalım mı? Şov olsun. Merhaba arkadaşım. Dur dur. Kapışalım mı? Kanki. Bak benimki daha güzel bak. Benimkinin fly var. Seninkinin var mı? Oh my god diyor Mega Grafe. Rossi nerede Rossi? Yok bu Rossi değil. Ya kanka ne yapıyorsun? Mega Shadow'la yerin dibine mi girmeye çalışıyorsun? Roxy diyor bu da. Roxy kanka diyor. <laughs> Ya bunlar Türk olabilir mi acaba? Tamam yavaş hareket edeceğim. Roxy diyor. Kendi de Roxy diyor. Ya sen de mega aslanından bıkmadın mı ya? Bedava vermiyoruz herhalde Roxy. Bu mu yani? Bu ne ki? Arkadaşlar şimdi trading mega frost fury diyorum. Chat'i bozmuş bunlar. Report edeceğim bunları. Arkadaşlar şimdi burada da herkes iyi petlerine bindi ama şu doktoruya ben bir son bir cazip bir teklif yapmak istiyorum. Orada videoya başladı 8 dakika olmuş. Yanına bakmak için özellikle video süresine tıkladım. Ya bir dur bari ya.
Evi gezeceğiz arkadaşlar, bu ev. Bu Roxy'nin evini hep merak etmişimdir. Daha önce hiç gelmedim. İnşallah Roxy bir anda düşmez ya da çıkmaz arkadaşlar. Ne diyor? Look after your pets with trade diyor. Galiba trade yeri gibi bir şey yapmış. Pet footballs demiş. Biz de şöyle petimizin bakımını yaparız. Yemeği var mıydı? Durun, yemeğini yedirip çıkacağım arkadaşlar. Neyse, boş verin yemeği. Bir de bu arkadaşlar Mega Neon'da kasmaya gerek de yok. Ekranı silmiş, buraya garip bir alan yapmış. O ekran kaç dolar, kaç para biliyor musun Roxy? Bende de var Milyoner Mansion, o yüzden biliyorum arkadaşlar. O ekran kaç para? 400-500 lira diye hatırlıyorum ben. Bu arada böyle bir duş yapmış. Gizli bölgesi ama benimkinin gizli bölgesi daha güzeldi. Bu arada arkadaşlar orayı da yapıp göstermemizi istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir evi gezeceğim, sonra yeniden trade alana gideceğim. Ve böyle bir yer yapmış. Hatta fly'la gezelim, daha güzel olur. Şuraya gidelim. Bu ne? Bu ne? Giyinme salonu yapmış kendine. Allah, bug'a girdik yine. Böyle gezelim hatta. Balkona bir şey yapılamıyor bu arada arkadaşlar. Hi demiş. Hi Roxy. Selam falan veriyor adam. Arkadaşlar trade alanında buradan atlayacağım. Hadi hayırlısı. Arkadaşlar server değişiyoruz. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.